İşte.
Biz yine gene Kütahya yollarına düştük. Bu sefer gezi değil, ziyaret değil. Üzücü bir şey tabii ki, üzücü bir şey tabii ki de insanoğlunun sonu, cenazeye gidiyoruz. Köylülerimizden komşu kızı Hatice ablamız vefat etti. Çok gençti. Yani ani vefat etti. Hasta filan değildi.
Kalp krizi geçirdi.
Kalp krizi geçirdi.
Evet.
Allah'ın rahmetine kavuştu. Biz de son görevimizi yapmaya gidiyoruz. Bazen böyle insan üzülüyor. Hem çocukluk arkadaşım, hem köylümüz, hem komşumuz. Şu anda üzgün bir vaziyette gidiyoruz bu sefer. Ee, her şeyin bir sonu var. Ağaçlar bile artık benizi sarardı. Yani ölüme doğru gidiyor ama ağaçlar ilkbaharda canlanıyor. İnsanoğlu öyle değil. Gitti mi gelmiyor. Tabii ki üzücü ama insan doğar, büyür, yaşar, ölür. Takdir ilahi diyoruz ama tabii ki de üzgünüz.
Hiç eee, şeyimiz yoktu yani, böyle bir şeyimiz yoktu.
Hiç beklemedim.
Kütahya'ya geleceğimizi hiç beklemiyorduk. Olağanüstü oldu. Sabah işe gitmek için çıktığımda e, üzücü haberi öğrenmiş olduk.
Hı.
Hemen yoldan geriye dönüp yola çıktık. Şu anda çok az bir mesafemiz kaldı köyümüze. Ee, inşallah e, hayırlısıyla defnetmeye gidiyoruz. Allah taksirasını affetsin. E, mekanı cennet olsun. Sevenlerinin e, başı sağ olsun.
Başı sağ olsun. Evet.
İyi bir kızdı. Çok gençti. Daha bizden bile küçüktü yani. Takdir ilahi yani. Yapacak bir şey yok yani.
Komşuyduk. O çok üzdü bizi.
Evet.
Aynı.